Merhaba arkadaşlar. Bu derste hasleo firmasının BitLocker isimli programının debug ve analizini yapıp reverse yöntemiyle programın işleyiş biçimini ve fonksiyonel akışlarını inceleyeceğiz. Öncelikle programı bu web sitesinden son sürümünü indirelim. Ayrıca programın web sitesine baktığımızda birden fazla lisans türünün olduğunu görüyoruz. Bu reverse işlemi sırasında bize yardımcı olacak. Programı web sitesinden indirdikten sonra internet bağlantınızı kesip programı normal bir şekilde kurun. Programı kurduktan sonra tarihi bir iki ay sonrasına atayalım ve programı çalıştıralım. Bu program ne işe yarıyor? Microsoft'un BitLocker ile tam uyumlu bir disk şifreleme yazılımıdır. Programı ilk açtığımızda hata mesajı, anahtar isteyen bölüm, deneme sürümü olduğunu belirten metin ve uyarıları kontrol ediyoruz. Programı açtığımızda üst başlık bölümünde trial yazdığını görüyoruz. Yine aynı şekilde kayıt ol ekranından herhangi bir değer girdiğimizde bize lisansın geçersiz olduğunu söylüyor. Aynı şekilde hakkında bölümünde yine trial yazdığını görüyoruz. Ayrıca yine sol alt bölümde deneme süresini gün cinsinden yazıyor. Şimdi programın kurulu olduğu dizine gidip ana dosyasını D ile açalım.
altmış dört bitlik C plus plus ile derlenmiş bir yazılım, herhangi bir koruması yok. Bu derste farklı bir yöntem deneyelim ve deneme süresi üzerinden reverse işlemini yapalım. Öncelikle bu program açıkken x altmış dört debugger'ı yönetici olarak çalıştıralım. Programı seçelim. Sonrasında sembollerden yine programın ismini çift tıklayalım. Ve F dokuz ile programı çalıştıralım. Ardından sağ tıklayıp ara, geçerli modül, string referanslarını seçelim. Ve ardından arama bölümüne trial time deyip çıkan bütün satırlara breakpoint ekleyelim. Şimdi debugger'ı restart edip F dokuz ile çalıştıralım. Ve breakpoint satırlarından birinde durdu. Bu satıra bir açıklama ekleyelim. Ve şimdi yukarı doğru bu fonksiyonun başlangıcına gidelim. Fonksiyon başlangıcına bir breakpoint ekleyelim ve bu satıra da bir açıklama ekleyelim. Tamam diyelim. Şimdi bu breakpoint satırına gelmek amacıyla tekrardan debugger'ı restart edip F dokuzla çalıştıralım. Ve push satırına geldik. Fonksiyon başlangıcına. Ardından grafik moduna geçelim. Ve fonksiyonun gidişatını görmek amacıyla Tracing, Trace Coverage, Word'ü seçelim. Aşağıya doğru indiğimizde deneme sürüm satırının sol tarafta olduğunu görüyoruz. Şimdi debug ilk return komutuna kadar çalıştır diyelim. Gördüğünüz gibi sol taraftan ilerleyip deneme sürüm satırında durdu.
Şimdi tekrar debugger'ı restart edip F dokuz tuşlayıp push satırına gidelim. Şimdi grafik moduna geçelim. Ardından F sekiz ile satır satır ilerleyelim. Ve bu ilk call çağrısını analiz edelim. Yani C M P E X B satırı üzerindeki call çağrısını. Buradaki call çağrısı buradaki adresteki başka bir fonksiyonu çağırıyor ve return değerini E X'e atıyor. Sonrasında bir alt satırdaki move dword satırında E X'ten dönen sonucu alıp R S I D dört bu adrese kayıt ediyor. Ardından C M P E X B bu satırda E X'teki değer ile sıfır x sıfır B ile karşılaştırıyor. Yani fonksiyondan dönen değer sıfır x sıfır B mi diye kontrol ediyor. Sonrasında bir alt satırdaki atlama satırı karşılaştırma sonucu eğer eşitse atlar. Çünkü J E var. Eşit değilse atlamaz. Bu satır atlamayacak. Sola doğru devam edip bize deneme süresini gösterecek. Demek ki eşit değil. Bizim ise buradaki call çağrısından dönen return değerini reverse etmek. Şimdi bu call çağrısı üzerindeyken F yedi ile fonksiyon içerisine girelim ve move E X ile başlayan bir satıra geldik. Bu satır üzerindeyken alt açıklama kısmındaki satıra sağ tıklayıp dökümde takip et diyelim ve bunu dump alanında görelim. sıfır B. Şimdi bu sıfır B değerine çift tıklayalım ve bunu değiştirelim. Örneğin bir yapalım ve tamam diyelim. Şimdi bu yaptığımız değişikliğin ne işe yaradığını görmek amacıyla F dokuzda programı çalıştıralım. Ve home. Yaptığımız değişikliğin home lisans türüne denk geldiğini görmüş olduk. Yani bir değeri home lisans türü ile ilişkili. Şimdi bu değiştirdiğimiz adresin değerini farklı bir değer yapalım. Debugger restart edip F dokuz ile Push satırına gidelim. Ardından grafik moduna geçip F sekiz ile satır satır ilerleyip call çağrısı üzerindeyken F yedi tuşlayıp fonksiyon içerisine girelim. Sonrasında yine alt açıklama bölümündeki değere sağ tıklayıp dökümde takip et diyelim ve sıfır B'ye çift tıklayıp bu sefer beş yapalım ve tamam diyelim. Şimdi F dokuz ile programı çalıştıralım ve gördüğünüz gibi Professional. Buradaki değeri bir ile on arasında değiştirerek bir lisans türünü seçebilirsiniz. Programdaki lisans türleri şunlardır. bir ve dört Home, beş Professional, altı Technician, sekiz Enterprise, dokuz Workstation. Şimdi lisansı Workstation yapalım. Debugger restart edip F dokuz ile push satırına gidelim. Ardından grafik moduna geçip F sekiz ile satır satır ilerleyelim. Ve bu call çağrısı içerisine F yedi ile girelim. Bu değer üzerindeyken sağ tıklayıp dökümde takip et, adresi seçelim ve sıfır B değerine çift tıklayıp bunu dokuz yapalım ve tamam diyelim. Şimdi F dokuz ile programı çalıştıralım ve gördüğünüz gibi Workstation. Fakat bu dump alanındaki veri segmentini değiştirmek geçicidir. Çünkü program yeniden yüklendiğinde veri segmenti tekrar sıfır B olacaktır. Dolayısıyla kalıcı olarak düzenlemek için E X değerini değiştirmeliyiz. Şimdi lisans türlerinin değerlerini öğrendikten sonra E X değerini buna göre düzenleyelim. Bunu da şöyle yapalım. Buradaki satıra sağ tıklayıp Disassembler'da takip et diyoruz. Ve bu satırı düzenleyelim. Buraya sıfır x dokuz değerini girelim. Yani Workstation için lisans türü. Tamam diyelim. Bu haliyle kayıt işlemini yapalım.
Debugger'ı kapatalım. Programı çalıştıralım. Ve programı çalıştırdığımızda lisans türü Workstation olarak açıldı. Hakkında bölümünde Workstation ve yine diske sağ tıklayıp aç dediğimizde artık herhangi bir kısıtlama mevcut değil. Yine sol alt bölümde deneme sürümü ile ilgili bir metin veya ibare yok. Artık programı açtığımızda başlık bölümünde veya alt bölümde herhangi bir deneme sürümü yazısı veya kayıtsız olduğuna dair bir metin veya ibare yok. Bu şekilde reverse yöntemiyle programı kullanılabilecek şekilde düzenlemiş olduk. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Ayrıca bir sonraki derste hangi programların reverse ve analizinin yapılmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla paylaşım için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bu ders bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.